Uyuşturucu ticareti yaptığı gerekçesiyle
Of, çekilin ne olur.
altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırılan Deniz Seki,
Önce yaşasın özgürlük diye bir çığlık atmak istiyorum. Pardon.
gelişmenin ardından
Hoş geldiniz.
ilk kez kameralar karşısında.
Yeter yeteri kadar yeminlere mahcubuz. Sitem desem o da haklı, ona da epey borcumuz.
Çok üzgün.
Evet, çok üzüntülüyüm, kalbim acıyor. Ee, size olduğu gibi bana da sürpriz oldu.
Yine de umutlu.
Ee, yargı süreci devam ediyor. Ben Türk yargısına güveniyorum. Ve temyize başvurduk. Ee, yargı süreci devam ettiği için söylenecek fazla da bir şey yok.
Suçsuzum diyor.
O konuda ben zaten kendime zarar vermekten öte başka bir şey yapmadım. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunun adına özür de diledim. Yeni bir hayata başladım. Tertemiz bembeyaz bir sayfa açtım. E, dimdik ayakta duruyorum. Durmaya devam edeceğim. Hayat devam ediyor çünkü.
Şokta.
Fiili ve ticari hiçbir şeye adım karışmasının mümkün olmadığını sizler de benim kadar biliyorsunuz. Hepinize benim bana olduğu gibi sürpriz oldu bu sonuç. Ama ben Türk yargısına güveniyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Dualara sığınmış.
Çok üzüldüm. Ee, çok üzücü bir sonuçtu. Ama şu anda yargı devam ettiği için aslında bu bir sonuç değil, yerel mahkemenin verdiği bir karardı. Biz adalete güveniyoruz. Her şeyden önce ilahi adalet diye bir şey var. Allah'ıma sığınıyorum ve bol bol dua ediyorum. Sizler de benim için dua edin. Çok teşekkür ediyorum desteğinize, bana olan sevginize ve çok sevildiğimi görüyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Peki şimdi ne yapacak?
Hayatıma devam edeceğim. Yeni albüm yapacağım, şarkılarımı yazacağım. Ee, sevdiklerime sorumluyum. Onlar için dimdik ayakta durmak zorundayım. Beni karşılıksız seven, tek yürek olan gördüğünüz insanlar var. Onlar için dimdik ayakta durmak zorundayım. Ailem var. Onlar için yaşamaya ve hayata devam. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Çok mersi.
Dirty bit.